Bu arada bir sersemletme denemesi daha, yalnız bu sefer kaçtı. Kozmik bir harika yerden geldi. Stejos yetişecek mi? Gangplank de ultiyi kullanıyor. Patlayan fıçı. White Lotus'u tehlikenin göbeğine geri yolluyor. Gitmeden önce bir skor almayı başardı. İlk kan Tarik'te kalıyor ama White Lotus da Miracle skorunu cebine koydu. Bu takastan avantajlı çıkan taraf sanki Lyon Gaming'miş gibi görünüyor. Yani kuleyi bile alamadılar şu ana kadar. Seiya yeniden geliyor. Yani Seiya kötü pozisyonda kalıyor. Şimdi ışınlan geliyor. Arka tarafa Gnar'ın geldiğini görüyoruz. Hiddetgeni çok ideal bir seviyede. Orada bir bumerang tutturduğu anda Meganar'a dönüşebilir. Altta neler oluyor?
Eş ultisi.
Altta neler oluyor? Likkrit'in üzerine gelmiş Stejos'un düştüğünü gördük. Neler olduğunu şimdi görüyoruz. Ve Meganar'a dönüşüyor. Kule altı denemesi gelebilir. Likkrit arkasını dönmeyi başardı. Bard ultisi tutmuyor.
Çok güzel ulti.
Likkrit kötü pozisyonda. Likkrit de düşecek. Lyon Gaming Dünya Şampiyonası'na gitmek istiyor ve bunun için elinden geleni ardına koymuyor. Eğer o barut fıçısının menziline girerse WhiteLotus, WhiteLotus yavaşlattı.
Üçüncü de geldi.
Arkadan Bard da geliyor ama kurtarabilecek mi? Son vuruş. Çakar Almaz'la beraber skor almayı başardı. Arkaya sen de gel diyor PvPStejos. ikide iki verdi Gangplank'e. Başladılar. Yine başladılar. Yine başladılar. Görüş yok. Fıçı patladı. Baron yarı cana indi. Gelemiyor. Lyon Gaming gelemiyor. Vaktinde gelebilecek mi? Ba Bard ultisi de boşa gitti. Jirall ön saflarda ama düşecek.
Mininar, Mininar'da.
Gnar çok kötü pozisyonda kaldı. Baron'un üzerine bir de skor almayı başardılar. Smurf alt koridora ışınlandı. Şimdi Stejos kötü pozisyonda yakalanabilir.
P P Steos önde.
Bu sefer Taric ultisi de yok. Ama Stejos oldukça tank. Yaylım ateşi de tehditkar olmaktan uzak şu noktada. Siya'nın büyük bir oyun yapması gerekiyor. Siya'nın sıçrası var ama infaz o noktada önce o değil sonra Jirall'in canını çok yaktı. Bard ultisinden kaçıyorlar. Stejos orada ön tarafta müthiş bir e, kum torbasını oynuyor şu ana kadar. Bütün vuruşları üzerine aldı. İkinci inhibitör kulesi için geliyorlar. Dünya şampiyonası için geliyorlar. Kozmik Bağ geldi. Arke sersemlemedi.
Çok güzel ulti.
Jirall'den üç kişiye tutan bir ulti geldi. Kira'yı almayı başaracaklar. Stejos düşüyor bu arada. Skor almayı başardılar. Kira da düşüyor.
Lion Gaming.
Oddie, Oddie, Oddie arkada örümcek inişiyle kaçtı. Likkrit de düşecek. Lyon Gaming hayatta mısınız hala? Yaşam sinyali var mı Lyon Gaming'de hatta? Bard ultisi yine geldi. Smurf'ü yakaladılar.
Kolay olmayacak bu.
Stejos'u yakaladılar. Bu arada Jirall Meganar formunda girecek içeri. Banshee'si de var. Baron ne durumda? Baron'u almayı başardılar ama hayatta kalacaklar mı? Oddie içeride. Stejos'un üzerine odaklanıyorlar ama Tarik'ten müthiş ulti geldi. Gangplank ultisinin içinde yapılan savaş Lion'ın sonu mu olacak? Rusya'yı, Bağımsız Devletler Topluluğu'nu Dünya Şampiyonası'na götüren savaş bu savaş mı olacak?
PvPStejos Dünya Şampiyonası'na götüren ultiyi attı orada. İki kişiyi taşıyıcı Gangplank ultisine attı ama Lion tutunmaya devam ediyor. Bakıyorum ikiye üçlük bir takas.
İkiye üçlük bir takas. Siya'nın sıçrası var Scarlet. Burada bir kahramanlık gösterisi gerekiyor. İnfaz geliyor. İnfaz pek fazla bir hasar vermedi.
Kule düşüyor, kule düşüyor.
Nexus Kulesi'ni almayı başardılar. Stejos içeride. Stejos içeride şu noktada. Büyük bir hasar veriyorlar. Arkaya yazmayı bıraktı Seiya. Güzel pozisyonda hasar vermeye devam ediyor ama minyon dalgası çok kalabalık.
Meganar, Meganar.
P P Stejos içeride. Stejos skoru gelecek mi? Üzerinde koruyucu melek var. Jirall'de ise koruyucu melek onda da var. Evet. Jirall'de çıkacak. Stejos da çıkacak ama Nexus kuleleri düşüyor bir yandan.
O da düştü, Jirall düştü.
Bu maç burada bitiyor. Bu maç burada bitiyor.
Hepsi düştü. Albus Nox.
Bağımsız